Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Agrot Teknoloji'nin yeni bir teknik ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayız. Ee, Agrot'la ilgili ufak tefek çalışmalarımızı e, son iki üç gündür yapıyoruz. İstek doğrultusunda da devam edeceğiz. Özellikle de bu çalışmalar neticesinde de dün bahsettik. Üstüne basa basa konuştuk. Ne konusunda konuştuk işte dünkü çalışmamızda? Ben bir tepki hareketi bekliyorum dedim. Yani bu tepki hareketi beklemek de şu anlama gelmesin. Bunu da üstüne basa basa bastırdım. Bir V çizecek vesaire gibi bir durum söz konusu değil dedim, değil mi? Çünkü bunların da tabii bir sebepleri var arkadaşlar. Bu sebepler içerisindeki detayları da şimdi anlatacağız. Aslında detayların bir kısmını da az önce şu videomuzda anlattık. Borsada büyük tuzak başlıklı yayınımızı sağ üstteki karttan mutlaka izleyin arkadaşlar. Öncelikle e, sektörel olarak genel duruma bir göz attık. E, Agrot'la ilgili de özellikle ben bugün baktım, e, en çok işlem görenlerde, yani hacim miktarında T L bazlı birinci sırada yer aldı. Ciddi anlamda bugün volatil anlamda da hareketlilikler oldukça fazlaydı Agrot tarafında. Bu süreç içerisinde de e, ya beklentimiz dahilinde gerçekleşen bir durum oldu. Yani şuradaki hacim gerçekten de oldukça fazla. Burada önemli nokta neresiydi arkadaşlar? Bizim bahsettiğimiz noktada yeni maliyet yapmak isteyen arkadaşlar, e, maliyet kendi maliyetini, yukarı maliyetini düşürmek isteyen arkadaşlar ve işte vur kaç yapayım diyen arkadaşlar bir dip hareketi beklemeli ilk öncelikli hareket olarak. Yani buradaki dip hareketini bize göstermediği sürece tabii ki de tepki hareketleri yukarı yönlü olacaktır. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten böyle şelale nereye gidecek değil mi? beş liraya mı inecek tepki vermeden? Ancak buradaki tepki hareketleri bakın beş günlük ortalamaya bile daha temas etmeden kesildi. O yüzden acele etmenize gerek yok arkadaşlar. Birazcık daha buradaki noktaları iyice bir görmemiz gerekmekte. on beş kırk iki alt destek noktası olarak biz belirlemiştik. Baktığımız zaman da saatlik periyottan da bir incelemeye çalışalım. Bakın saatlik periyottan da bizim algoritmamız güzel çalıştı bugün arkadaşlar. Özellikle alt temas noktasından sonra alım, üst temas noktasından sonra satış işlemleri geldi. Gayet iyi çalışıyor. Biliyorsunuz ki biz burada bu algoritmaya göre de yardımcı algoritmaları da birleştirerek günlük hisse çalışması yapıyoruz. Onu da katılı özel yayınlıyoruz arkadaşlar. Onun özel indikatör sinyal grubuna katılarak özel çalışmalarımızı inceleyebilirsiniz. Agrot'taki durum bu. Şu anda evet tepki veriyor ancak bir geri dönüş sinyali hala yok. Hala dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Onun dışında sektörel durumları vesaire de konuştuk diğer videomuzda, ancak genel olarak e, teknoloji sektöründe zaten bir sıkıntı var. Bunu Çok apaçık bir şekilde e, görebilmekteyiz. Bu sıkıntı içerisinde de e, olabildiğince kendinizi güvene almalısınız ki e, diğer fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Şu anki durumda da Agrot'ta da e, geri dönüş sinyali hangi seviyeden oluşabilir? yirmi bir elli dokuz, yirmi bir elli seviyeleri üstündeki kapanışları bize gösterirse o zaman bir nebze olsun daha, e, daha rahat bir konumda, Agrot'un daha rahat bir konumda olduğunu o şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi hacim durumunu da takip edeceğiz hep beraber. Yani birinci sırada yer almaya devam ederse daha farklı bir şekilde konuşacağız. Ancak şu anki durumda Agrot'ta bir tepki bekliyorduk. O tepkiyi şu anda gerçekleştiriyor. yirmi bir elliyi takip edeceğiz. Destek noktamız bir ara destekte işte on yedi lirada oluşturdu. on yedi liranın altında da on beş kırk iki seviyesi var. Algoritma da tekrardan al seviyesine gelirse onun çalışmasını da katılda yaparız zaten. Ancak şu anda teknik anlamda genel görüntü bu şekilde. Aracı kurum çalışmasına ha aracı kurum çalışmasına geçmeden önce çok fazla soru geldi. Özellikle Borsa İstanbul lanet ettirdi. Daha farklı yatırım araçları vesaire istiyoruz. Bir bilgi verebilir misiniz diye. Arkadaşlar özellikle ben e, Klas Trade'i şu anlamda öneriyorum. Hem farklı yatırım araçları söz konusu hem de bu platformda demo hesabıyla vesaireyle kendinizi teknik anlamda da e, geliştirebilirsiniz arkadaşlar. İşte açıklamaları vesaireleri var. Buradaki e, şey grubu da e, destek grubu da çok güzel çalışıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Aşağıda linki var. Kayıt olmak bir dakika sürüyor. E, bunu soran arkadaşlar bu link üzerinden e, ulaşım sağlayabilir. Böyle de bir toplu cevap vermiş olayım. Şimdi Agrot'ta ben devam edeceğim. Aracı kurum dağılımı dedik. İlk beş alıcı İş, Garanti, Yapı Kredi, A bir Kapital, Ziraat. İlk beş satıcı Vakıf, Şeker, Polen, İ N G ve Strateji Yatırım olduğunu görüyoruz. Ee, yani şuradaki düşüş durumu ne zaman başlıyor? Tam yirmi bir Mayıs. Bir üç gün daha vereceğim. Perşembe oldu. on altı Mayıs. on üç Mayıs itibariyle bir filtreleme yapalım. on üç Mayıs itibariyle de pazartesi şu şekilde bakacağız. Şimdi bu dönem içerisinde özellikle kim alıyor, kim satıyor. İş Bankası çok güzel hacimi var. yirmi milyon lotu da yirmi elli beş maliyette tutmakta. Aslında şu anki fiyatla arasında bir yüzde yedi yüzde sekiz fark var. Ziraat on üç buçuk milyon, Garanti on üç bin üç yüz milyon, Ak dokuz milyon civarı, Yapı Kredi sekiz milyona yakın lot almış bu dönemde. Kim satmış? En çok satış Vakıfbank'tan. İşte geçen günde bundan bahsettik. Vakıfbank'ın derdi ne? Hemen bakacağız takasla Vakıfbank'ın e, takası var mı yok mu? Yani takastan da bunu çözmek çok kolay değil tek bir bakışta. Yani bir hafta takip etmek lazım. Çünkü kurumlar farklı kurumların adına da alım satım yapıyor arkadaşlar. Birbirlerine virmanlıyorlar. O yüzden yani şu ana kadar baktığımız şurada Vakıf beşinci sırada elinde pozisyonu yirmi iki milyon kalmış.
Değil mi? Yani burada aslında şöyle yapabiliriz. on altı Mayıs'a çekelim burayı. Yeni diyelim, alıcılara satıcılara bakalım. Pozisyon artışı işte var. Satıcılarda pozisyon çıkışı yatırım fonları. Yine burayı karşılamıyor ama. Arkadaşlar bu bir patron satışı mı? Yani e, bununla ilgili de konuşalım. Böyle bir şey ilgili konuştuk da ben net adedi tam bilmiyorum. Yorumlarda buluşalım. Ancak buradaki asıl ağırlık vakıf. Vakıftaki şu ağırlık bittiği takdirde de e, burada bir dip hareketi çok rahat bir şekilde görebiliriz. Çünkü Agrot genel anlamda kötü bir şirket değil arkadaşlar. Bunu tabii ki de biliyoruz. E, temel çalışmasında E F R üzerinden e, bir bakalım çok kısa özet bir şekilde. Genel skor beş üzerinden üç nokta kırk. İşte e, şirket varlık kullanımını daha etkin olarak kullanmış. Likiditeye bakalım, yüzde üçlük bir likidite artışı vesairesi var. Çeyreklik satış trendleri şu an için değişim oranları güzel duruyor. Özellikle net kar trendinde çok güzel bir artış var. E, işte değerleme çarpanlarının ucuz olduğunu şu an için görebilmekteyiz net bir şekilde. Yani özet anlamda şöyle bir göz attığımızda da şirketin temel yapısının iyi olduğunu şu an için söyleyebiliriz. Tabii ki de e, temel çalışmasını isteyen arkadaşlar varsa da yarın çok detaylı bir çalışmasını sizler için yapalım. Bu videoda çok şeye baktık. Bu da girerse yirmi dakikayı bulur çünkü detay var bayağı. E, onun da bilgisini vermiş olalım. O anlamda da kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.